Ramazan, imar seferberliğidir. Kirlenen tasavvura format atar. Nefsi terbiye, ruhu tezkiye, ruhu tezkiye ve şeytanı tasfiye eder. Şirkin, mülkün, fücurun, kibrin getirdiği kirlerden insanı arındırır. Nasıl ki zekat malın birikenini temizler, tezkiye ve terbiye de biriken günahları, çirkinlikleri temizler. Orucun zahirdeki ahkamı bedeni tezyin ederken, batındaki esrarı ruhu tesip eder. Herkesin herkesle meşgul oluyor göründüğü şu dünyada, insanın en az ilgilendiği kendisidir. Ramazan, canın kökü ruhu ve gövdesi aklı besler. İnsanı da, insanlığı da çoğaltır.